Haçapit'in mütevazı bir evinde, mum ışığıyla aydınlanan gecelerde hayaller kuran bir çocuk. O çocuk bir gün bilimin ufkunu değiştirecek Profesör Doktor Mehmet Haberal olacaktı. Ankara Tıp Fakültesi'nde filizlenen merak Amerika'da ateş oldu. Yanık tedavisi, organ nakli, insana ikinci bir hayat sunmanın yollarını aradı. Ve döndüğünde bu topraklarda ilk böbrek naklini gerçekleştirdi. Bu topraklarda ilk karaciğer naklini gerçekleştirdi. Bir ilki değil, bir geleceği başlattı. Bilimin meşalesi tek bir kişide kalamaz. O bir üniversite kurdu, bir ekol yarattı. Binlerce hekime yol açtı. Bilimden doğanlar insanlığa adanır.
Sadece bir ödül değil, bir teşekkür, saygı duruşu. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında kurulan Türk Cerrahi Derneği, tarihinde ilk kez cerrahi bilimine yön veren değerli isimleri onurlandırmak amacıyla Profesör Doktor Cemil Topuzlu Özel Onur Ödülü tertip etti. Bu özel ödülün ilk sahibi de Profesör Doktor Mehmet Haberal oldu. Her konuşmasında "Görevimiz ülkemizi yüceltip yükseltmek" diyen Profesör Haberal, bu görevi ay yıldızlı Türk bayrağını dünyanın en tepesinde dalgalandırarak yaptı. Yapmaya devam ediyor. Türkiye'de organ naklinin kapılarını bin dokuz yüz yetmiş beş yılında açan Haberal öncülüğünde ülkemiz, yarım asırda dünyada lider konuma ulaştı. Organ nakli yasası dünya tıbbına yön veren ilkleriyle söz sahibi oldu. Ve cerrahi eğitiminin temellerini atan, tıp camiasında derin bir iz bırakan Profesör Doktor Cemil Topuzlu'nun adına hazırlanan özel ödül, Ankara'da bir otelde düzenlenen törenle takdim edildi Haberal'a. Türkiye'nin dört bir köşesinden Ankara'ya gelen bilim insanları Profesör Doktor Haberal için bir aradaydı. Profesör Haberal'ın Hacettepe'den öğrencisi olan Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu da gönderdiği çiçekle tebrik etti Haberal'ı. Türk cerrahi tarihine not düşülecek seçkin gecenin açış konuşmasını Profesör Doktor Zafer Öner yaptı.
Haberal'ın dikkatini çeken iki şey vardı bu ülkede. Sahiplenilmemiş iki hastalık. Biri yanık hastaları, diğeri kronik böbrek hastaları. İşte bu iki konuyu değerli hocam kafasına takmıştı. Ve bunu çözmek için Amerika'ya gitti. Hocası, sayın hocama dedi ki Haberal'a, burada kal, gitme. Şu salonda kaç kişiye böyle bir teklif gelse koşa koşa gider herkes. Haberal dedi ki ona, Benim yurduma, vatandaşlarıma görevim var. Ben buradan alacağımı aldım, gidip orada bunları uygulayacağım dedi. Haberal bu vatanın kolay kazanılmadığını biliyordu. Her konuşmasında der ki, bu ülke bize Atatürk ve arkadaşları tarafından emanet edilmiştir. Biz bu emanete sahip çıkmalıyız. Sahip çıkmamız yetmez, onu daha ileriye, öteye götürmeliyiz. Şimdi diyeceksiniz ki, bunu başka kimseden duymadınız mı? Duymadım. Önemsemiyorlardı çünkü. Hepsi diyorlardı ki biz bilim yapıyoruz, bu politikaya girer, bizim işimiz değil, öyle değil. Önemsenmesi lazım böyle bir şeyin ve Haberal gibi her fırsatta dile getirilmesi lazım. İki kişi vardır bizim üniversitemizde, İhsan Doğramacı hocamız, diğeri de Mehmet Haberal. Bu ikisinin diğerlerinden bir farkı vardır. Haberal yurdum insanıdır. Haberal halk adamıdır. Haberal geldiği her yere dişiyle, tırnağıyla gelmiştir. Değerli başkanım Serdar kardeşime bu ödülü Haberal'a uygun görmesinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ben de olsam ben de aynı şeyi yapardım. Türk tıbbından Haberal'ı çıkarırsanız geriye çok az şey kalır. Sayın hocam, iyi ki varsınız.
Yazar, araştırmacı Erol Mütercimler çıktı kürsüye.
Hoca yalnızca demin ifade etti değerli hocam, Türkiye'nin kaç ilinde hastaneler açtı. Bu kadar görüyorum, usta çırak ilişkisinde doktorlar var ve bu kadar tıp insanı boşu boşuna gelmez. Boşu boşuna bu salona gelmez. Belli ki hoca yalnızca halk adamı olarak değil, tabii bir tıp duayeni olarak, bir üstad olarak değeri hepiniz tarafından bilinen, benim bu konuda söyleyecek hiçbir sözüm yok. Çok önemli başka bir sözü var hocanın. Diyor ki, adaletin olmadığı yerde anarşi vardır. Ve bütün uygarlık tarihi boyunca da baktığımızda bu adalet konusunda hukukçulardan daha hassas olanların tıp adamları olduğunu görürüz. Çünkü bir tıp adamının karşısına yoksul da gelse, Rahmi Koç da gelse aynı muameleyi görür. Hiçbir fark yoktur. O nedenle başta Haberal hocamız olmak üzere ki benim çok tabii hürmetim ve saygım çok özel. Ellerinden hürmetle öpüyorum hocam, ellerinizden hürmetle öpüyorum ve hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Türk Cerrahi Derneği Başkanı Serdar Karaca, ödülün anlam ve önemini anlattı. Profesör Doktor Haberal'a teşekkür etti.
Ordinaryus Profesör Doktor Cemil Topuzlu Paşa yalnızca bir cerrah değil, bu topraklarda bilim yapılan, yapılabilir diyen bir iradenin tarihsel simgesidir. Bu ödülün ilk sahibi olarak onurlandıracağımız Sayın Profesör Doktor Mehmet Haberal da işte tam Bu iradenin çağımızdaki en güçlü temsilcisidir. Bu yıl çok anlamlı bir yıl. Hem bizim için hem hocamız için. Çünkü tam elli yıl önce bugün bu coğrafyada ilk kez böbrek nakli gerçekleştirildi. O gün yalnızca bir ameliyat yapılmadı. O gün bu ülkeye bir umut, cesaret ve özgüven de nakledildi. Ardından yine bu coğrafyada ilk karaciğer nakli yapıldı. Bu da yalnızca cerrahinin değil, imkansız denilenin sınırlarını aşan tarihi bir adım olarak yer aldı. Ancak Sayın Haberal'ı asıl büyük kılan yalnızca bu ilkler de değil. Bazı insanlar ameliyat yapar, bazıları da tarih yazar ama çok azı kurumlar inşa eder. Sayın Hocam yalnızca bir cerrah değil, aynı zamanda bir üniversitenin de kurucusudur. Sayın Haberal, Türkiye'de en yüksek akademik puanlara sahip bilimsel üretkenliğiyle de uluslararası arenada referans gösterilen istisnai isimlerimizden de biridir. Ama onu büyük yapan da yalnızca rakamlar değil. O puanların arkasında gece gündüz süren bir emek, bitmeyen bir sorumluluk duygusu ve bilime adanmış bir hayat vardır. Sayın Haberal, Türkiye'de organ nakli yasasının da çıkmasında öncü bir rol aldı. Cerrahinin yalnızca ameliyathanede değil, hukukta, devlette ve toplum vicdanında da yer bulmasını sağladı. Hocamızın şu sözü aslında birçok şeyi özetliyor. Organ nakli bir teknik değil, toplumla yapılan bir vicdan sözleşmesidir. Oy birliğiyle aldığımız bu kararla Ordinarius Profesör Doktor Cemil Topuzlu Özel Onur Ödülü'nün ilk sahibi olarak Profesör Doktor Mehmet Haberal'ı seç, hocamızı seçmiş olmaktan derin bir gurur duymaktayız. Sayın hocam, bu ödül yalnızca yaptığınız ameliyatlar için değil, sadece kurduğunuz üniversite için de değil. Bu ödül olmaz denilenlere karşı olur deme cesaretiniz için. Bu ödül bir hastanın değil, bir ülkenin umudunu taşıdığınız içindir. Bu ödül ilk olmanın bedelini ödemekten çekinmeyen ama o bedeli gelecek kuşaklar için ödeyen bir ömrün onurudur. Değerli konuklar, bu gece burada bir ödül vermiyoruz. Bu gece burada bir teşekkür ediyoruz. Bir saygı duruşunda bulunuyoruz ve bir tarihin başlangıcını alkışlıyoruz.
Ve o gurur anındaydı sıra. Profesör Doktor Cemil Topuzlu Özel Onur Ödülü Profesör Doktor Haberal'a takdim edildi. Profesör Doktor Haberal bu gururu da ülkesine atfederek Büyük Önder Atatürk'ü şükranla andı. Önemli mesajlar verdi.
Ne mutlu ki ülkemiz var. Bu ülkeyi kuran Atatürk, İsmet Paşa arkadaşları ve aziz şehitlerimizi ben her zaman her şartta rahmetle şükranla anarım. Onlar boyunlarında idam fetvası, karşılarında yedi düvel, içeride sadece koltuğunu düşünmelere rağmen biz buradayız. Görevimiz onların hayatları pahasına kurmuş olduğu bu ülkemize sahip çıkmak, bu ülkemize hizmet etmek, bu ülkemize eserler kazandırmak ve bu ülkemizin ay yıldızı bayrağını dünyanın her yerinde en tepede dalgalandırmaktır.
Değerli arkadaşlarım, hekimlik gerçekten dünyada, toplumda, insanlar arasında en ünlü mesleklerin başında gelir. Hasta ameliyat masasında böbrek, karaciğer veya herhangi bir şey takacağım. Bana diyor ki, doktor bey yukarıda Allah, aşağıda siz. Hekimler toplumların lideridir değerli arkadaşlar. Biz hekimler bir tek Yüce Allah'tan korkarız. Onun dışında hiçbir güçten, hiçbir şartta asla korkmayız, asla geri adım atmayız. Ben diyorum ki, tarihi bilmezsek geleceğimize katkı sağlayamayız. Şimdi Çanakkale'yi bilmezsek, o ayağında çarık bile olmayan keçe sararak bu ülkeyi kuranları bilmezsek ve şimdi seferberlik ilan edilmiş Çiçek Dağı'nda herkes sırada, bir de çocuk var. Kaymakam diyor ki bu çocuk da nereden geldi? İşimi engelleyecek, sıra çocuğa geliyor, beş kuruş Hasan diyor. Bu ülkemiz değerli arkadaşlarım bu şartlardan geliyor. Tabii gerçekten ülkemiz Atatürk'ün söylediği gibi bugün asrın medeniyet düzeyine gelmiştir. Şimdi ben her zaman söylüyorum, benim asistanlık ve öğrencilik yıllarımda her şey Amerika'da yapılır, Avrupa'da yapılır. Ben de düşündüm, dedim ki hakikaten bu Amerika, Avrupa ayda bir ülke mi? Burayı görmek durumundayım ben. Nitekim üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş üç Amerika'ya gittim. Baktım ki sabahın altı buçuğu herkes toplantıda, saat yedi herkes ameliyatta. Çözdüm dedim. Nedir? E çalışıyor insanlar bu kadar. Rahmetli hocam Starzl o zaman Dünya Demiri merkeziydi. Dedim ki ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun dedi. Nereye gideceğim? Ülkeme gidiyorum dedim. Yazık sana dedi ya. Bu kadar iş, biraz daha ne olur kal burada. Dedim ki hocam size teşekkür ediyorum. Sizden alacağımı aldım. Şimdi ben ülkeme gidiyorum. Üniversitemde tabii ben rahmetli İhsan hocamı da gerçekten rahmetle şükranla anıyorum. Hakikaten Hacettepe bir dönüm noktasıydı. Tabii ben Ankara Üniversitesi mezunuyum. Hocalarımız hakikaten bizi çok iyi yetiştirdiler. Onun için ben bütün hocalarıma ne kadar rahmetle şükranla ansam azdır. Dolayısıyla şimdi döndüm ve ne oldu? Şimdi hakikaten ülkemizde organ nakliyle ilgili hiçbir şey yoktu. Bütün kapıları çaldım, bütün kapılar kapalı.
Bir gün Mithat abi, hadi bir de İhsan Bey'e gidelim. Tabii koltuğumun altı dolu, bir sürü araştırmalar. İhsan Bey'e gittik, İhsan Bey rektör. Rahmetli Mithat abi, hocam siz böbrek naklediyordunuz. İşte Mehmet Haberal Amerika'dan geldi. Tabii İhsan Bey'e anlattım. Tamam, seni pediatriye konsültan tayin ettim. Ne kadar zamanda yaparsın? İki tane ilaç gerekli. Onlar olursa iki ayda yaparım dedim. Bu güldü tabii. Bırak iki ay dedi. Altı ayda yap, seni alnından öpeceğim dedi. O sırada rahmetli Süleyman Bey diyordu ki, Türkiye yetmiş sente muhtaç. Sene bin dokuz yüz yetmiş beş. İhsan Bey, bu ilaçlar Glasgow'da var mı dedi. Efendim bilmiyorum, belki var dedim. Çıkardı cebinden bana elli sterlinlik çek yazdı. Ve iki ay sonra da beni alnımdan öpmek zorunda kaldı. üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş beş. Tabii kanun yok. İnsanlarımız ölü böbreği nedir, kadavra nedir bunları bilmiyor. Onun için ben Avrupa'dan böbrek getirdim. Gösterdim ki insanlarımıza bakın, işte ölen insanların böbrekleri hastanın hayatında rahatlıkla kullanılabiliyor. Bugün bile dünyanın en çağdaş yasası olan iki bin iki yüz otuz sekiz sayılı yasayı çıkarttırdım. Şimdi yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz ülkemizde ilk kez kadavradan böbrek naklini başlattık. on iki Eylül seksen ülkemizden çok şey götürdü ama iki şey getirdi. Onlardan bir tanesi rahmetli İhsan Hocam'ın gayretiyle vakıf üniversiteleri. Ki seksen dört Bilkent, doksan iki Koç, doksan üç Başkent Üniversitesi ülkemizde ilk sağlıkla ilgili vakıf üniversitesi. İkincisi tabii o yasanın on dördüncü maddesinde diyorduk ki beyin ölümü teşhisi konmuş hastaların mutlaka yanında yakınlarından birisinin izninin alınması gerekli. Bu beni çok uğraştırmıştı. Ve Eğitim Komisyonu'na bir kanun teklifi götürdük. iki bin beş yüz doksan dört sayılı yasa ile ben sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen sekiz bu bölgede, bu şeyde ilk defa karaciğer naklini başlattık. bin dokuz yüz seksen dört Orta Doğu Organ Nakli Vakfı'nı kurdum. bin dokuz yüz seksen yedi, bin dokuz yüz seksen beş İstanbul'da kongresini düzenledim. O dönemde İran'la Irak savaşıyordu. Her iki ülkeden bilim insanlarını aynı masanın etrafına oturttum. seksen yedide Orta Doğu Organ Nakli Derneği'ni kurdum ve iki bin on dörtte de Türk Dünyası Organ Nakli Derneği'ni kurduk. Dolayısıyla ülke olarak artık organ naklinde, canlıdan özellikle organ naklinde bugün dünyanın en tepesindeyiz.
Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, bu ülkemizde yapılamayacak çok az şey var. Yapılabilecek değil, yapılamayacak çok az şey var ve kusura bakmayın, hiç kimse bana mazeret beyan edemez. Adaletin olmadığı yerde anarşi var. Şimdi adalet değerli arkadaşlar, Yüce Allah'ın emridir. Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi var. yirmi dokuzuncu ayetinde Yüce Allah diyor ki, adalet benim emrimdir. Ve Maide sekiz, bu daha önemli. Bir topluma duyduğunuz kin nedeniyle başka toplumlara adaletsizlik yapmayın. Kusura bakmayın. İşte adalet bu. Bugün yapılan uygulamaları görüyoruz. Olay bu. Diğer taraftan değerli arkadaşlar, toplumlar için sağlık önemli, eğitim önemli. Çok şükür bunların ikisi de bizde ve ben bin dokuz yüz doksan üçte üniversiteyi kurdum, bin dokuz yüz doksan dörtte Toplam Kalite Yönetim Merkezi kurdum. Yine rahmetli Mithat abinin bir konferansından sonra bugün Başkent Üniversitesi'nin bütün sağlık ve eğitim tesislerindeki Başkent Üniversitesi çiftliğinden televizyonuna, anaokulundan kolejlerine, otellerine, polikliniklerine, diyaliz merkezlerine, hastanelerine, tarlasından, kümesinden, orkestrasından, tekstilinden, inşaatından, çikolatasından mutfağına. Başkent Üniversitesi bu. Tabii başta Türk Cerrahi Derneği'nin çok değerli yönetim kurulu üyelerine, başta Serdar ve yönetim kurulu üyelerine ve sizlere çok teşekkür ediyorum. O söylediğim gibi benim için unutulmaz, yaşamım boyunca unutulmaz, en başta olacak gecelerden birisidir. Ama bu sizlerin başarısı. Bu toplumumuzun başarısı. Ben sadece sizin gibi bu ülkenin bir vatandaşı olarak görevimi yapıyorum. Bu benim görevim, bizim görevimiz daha doğrusu. Sadece görevimi yapıyorum.
dokuz on Mart iki bin yirmi altıda Ankara'da düzenleyeceği Amerikan Cerrahlar Koleji Kongresi'ne de meslektaşlarını davet eden Haberal, cerrahi ile ilgili bilimsel sunumunu yaptı. Tören sonrasında katılımcılar Haberal'ı tebrik etti. Minnetle, teşekkürle uğurlandı. Profesör Doktor Mehmet Haberal.
Başarı sizlerin, herkesin, bu böyle. Onun için ya Yalçın çok teşekkür ederim.
Hocam iyi akşamlar. Beyaz nerededir?
Çok
Beyaz.